Ne haber arkadaşlar? Harika M Ç U kanalına yeniden hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben uzun zamandır Brookhaven çekmiyordum arkadaşlar. En son ben Tepegöz kalmıştım. üç dört aydır, hatta beş ay olmak üzere arkadaşlar Brookhaven çekmiyordum ben bayağıdır arkadaşlar. yirmi dördüncü bölüm oluyor arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar oyuna ablam da girdi. Evet arkadaşlar, ablamla oynayacağız. En son ben Tepegöz kalmıştım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tepe gözlüm ben.
Bu arada ablamla oynayacağız. Evet arkadaşlar, ablam karakterini değiştirdi arkadaşlar. Ben en son Tepegöz kalmıştım. Hemen düzelteyim kendimi arkadaşlar. Artık düzeltmenin yollarını buldum arkadaşlar.
Evet.
Şöyle hangi tipi yapsak? Bir dakika arkadaşlar. Şunu yapalım. Heh. Evet arkadaşlar, yeniden güzel yaptık yüzümüzü. Hadi abla gel. Evet arkadaşlar, ablam da, evet arkadaşlar, ablamın da kanalına abone olun lütfen. Evet arkadaşlar. Abla ne diyorsun bakalım? Abla. Neyse konuşmuyor. Arkadaşlar eline telefon almış. Neyse ben ev kameralarına basıyorum. Abla sen de orayı gördün mü? Ben oraya basıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane ev seçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bir tane evim vardı zaten. Ee, nereyi seçsek? Güzel bir ev seçeceğiz gene arkadaşlar.
Evet.
Ablam nerede kaldı ya arkadaşlar?
Neyse.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne seçsek ne seçsek. Arkadaşlar bu arada yeni evler gelmiş arkadaşlar. Evet, yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Tren istasyonu geldi. Evet arkadaşlar, şunu seçtim. Güzel bir evim var arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar evimize de girdik şöyle. Kilitleyelim. Ablam gelirse açarım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle gezelim evimizi bakalım arkadaşlar. Yeni güncellemeler geldi. Brookhaven unuttuk arkadaşlar ya.
Evet.
Aa, bunlar ne arkadaşlar? Vay. Baya güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Hadi bakalım arkadaşlar. Çıkabilirsek. Heh, tamam arkadaşlar. Kilidimizi açalım. Tamam arkadaşlar, çıkalım. Ablam nerede ya? Arkadaşlar ablam nereden geleceğim, geleceğini bilmiyor galiba arkadaşlar. Neyse kilitleyek. Heh, Allah takıldım. Az daha takılıyordum. Arkadaşlar evimde su var. Bu nasıl ev ya arkadaşlar? Evet arkadaşlar, baya güzel yapmışlar yani yeni güncellemeyi arkadaşlar. Tren istasyonu da geldi arkadaşlar. Oraya gideceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, tepe gözlükten yeniden kurtulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Yaşasın be. Sonunda arkadaşlar nasıl düzelteceğimi buldum arkadaşlar tepe gözlükler arkadaşlar. Şöyle tren istasyonuna gidelim arkadaşlar. Şehir merkezine gidelim bence. Ee, nasıl yapacağız? Aa, bir dakika, şurada şeyler var. Şehir merkezine gidelim.
İşte arkadaşlar geldik galiba. İnelim. İndik arkadaşlar, Downtown Stadium diyor arkadaşlar. Evet.
Hadi bakalım.
Geldik. Ablam buradan gitmiş bu arada. Neyse arkadaşlar şöyle size de arkadaşlar gezdireyim. Ya zaten biliyorsunuz ya Brookhaven'ı arkadaşlar. Daha yeni güncellemeler var mı diye bakacağız arkadaşlar. Pek sanmıyorum bu kadar güncelleme tanıyorum ben oyunda arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar bayağıdır girmiyorduk.
Hem Brookhaven'a bayağıdır girmiyorduk.
Şöyle girelim dedim arkadaşlar. İşte arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar birazcık babamın sesi gelebiliyor arkadaşlar. Siz kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ee, ne yapak? Ne yapak arkadaşlar? Gezek. Hep bildiğim şey gezmek arkadaşlar.
Evet.
Evet geldik mezarlığa arkadaşlar. Ne yapacağım oğlum ben mezarlıkta? Çok korkunç. Evet arkadaşlar. Şimdi ablamın yanına gidiyorum arkadaşlar. Ablam sanırım şeyde. O da kendine yeni bir ev seçti galiba. Ya da evimize geldi. Hadi bakalım gelelim. Ha ablam burada. Ablam buradaymış. E şu çocuk nereden geldi arkadaşlar? Ne yapıyorsun abla ya? Abla kendine yeni ev seçsene bak. Yeni ev seç kendine. Şuradan bak. on dokuza bas. Yeni ev seç kendine. Ha. Tamam arkadaşlar. Oraya basacak ve kendine yeni bir ev seçecek arkadaşlar.
Evet.
Ben de kendi evime gireyim arkadaşlar. O da kendine bir ev yapsın arkadaşlar. Suda hava gazı gibi arkadaşlar. O ne? Ablam hala seçmemiş. Hı. Neyse evime gireyim bari. Hadi bakalım. Girdim. Tamam kilitliyim. Ben de ev kameralarından şöyle kendi evime gideyim arkadaşlar. Yani benim evim. Evet arkadaşlar. En son bir de arkadaşlar bizim gökdelenleri yıkmışlar arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar bizim gökdelenlere ne yaptılar arkadaşlar ya. Neyse gökdelenleri ah, şuradan yapıyorduk. Tamam arkadaşlar gökdelenleri yeniden yaptık. Niye bayağıdır girmediğim için gökdelenler yine eskimiş ve arkadaşlar yeniden yaptım arkadaşlar. Gelelim şöyle. iki bin yirmi üç yazıyor evimizin önünde arkadaşlar. Niye öyle yazıyor? Neyse M Ç U'nun evi yazalım. Şöyle arkadaşlar. Silmişler ya. Niye sildiniz oğlum? Ay yanlış yazdım ha. M Ç U'nun evi.
Meçhul'un evi yazdım arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım. Şöyle evimizde gezelim. Evet arkadaşlar, biliyoruz zaten kendi evimizde arkadaşlar. Şöyle. Ay oturdum yanlışlıkla. Ya oğlum niye oturuyorum? Sinir etti beni.
Neyse
Arkadaşlar bu arada aqua parkımızı da sökmüşler. Niye böyle yaptılar oğlum ya? Neyse ablamın yanına gideyim. Belki o da yeni bir ev seçmiştir. Yok seçmemiş. Nereye gitti lan bu? Hı? Niye kendine hala yeni ev seçmedi? Minkaello arkadaşlar. Benim ablamın ismi Minkaello. Neyse. Evimize girelim. Tamam girdik. Evet arkadaşlar şöyle.
Güzel.
Güncellemeyi de böyle size gösterdim arkadaşlar. Çıkamıyorum. Sinir etti bu merdiven beni ya. Gıcık ya. Gıcık merdiven. Sinir oldum. Heh. Evet arkadaşlar kitle evimiz. Ya ev mi değiştirsek arkadaşlar? Bu çok sıkıcı. Oğlum. Oo vay canına. Ablam orada galiba. Bir dakika. Oraya nasıl gideceğim ya? Topluluktan gideceğim. Heh tamam. Allah Allah. Ne yaptım ben ya arkadaşlar? Bunu nasıl düzelteceğim arkadaşlar? Neyse. Allah. Arkadaşlar ne yaptım ben ya? Reset mi çekeyim? Reset çekeceğim ya maalesef. Allah öldük. O nasıl ölme şekli lan? Evet öldük. Allah. Lan nereye geldim? Heh, şimdi evimize yeniden gideyim arkadaşlar. Takıldık ya. Heh. Lan sen niye ev seçmiyorsun hala ablacım ya? Allah Allah. Ev seçemiyor arkadaşlar.
Abla.
Aha ev seçti galiba. Aa gerçekten güzel bir ev seçti. Vay canına arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar evimiz, evimiz böyle bir adet arkadaşlar. Güzelmiş. Abla benim evime gelsene. Çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar bir de benim evime bak bakın arkadaşlar. Çok güzel benim evimde arkadaşlar. Arkadaşlar ablama şaka yapayım mı? Abla gel gel gel. Şöyle arkadaşlar. Gitti. <laughs> Evet arkadaşlar böylece yeni güncellememiz de böyle arkadaşlar.
Evet.
Allah Allah takıldım. Boğuluyordum. Hı. Evet arkadaşlar şaka yaptık. Nasıl kilitleyeceğim ben evimi ya? Şuna basacağım. Oğlum Brookhaven'ı unutmuşum ben ya. Vallahi billahi.
Evet.
Ablama güzel bir şaka yaptım bence arkadaşlar. Evet, öyle güncellemeler var arkadaşlar. Zaten o güncelleme hep vardı arkadaşlar. Evden arkadaşlar evi yasaklama güncellemesi. Göstereyim dedim size de arkadaşlar.
Evet.
Ona basınca evden kovuyorsunuz arkadaşlar. Yani öldürüyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar bu Brookhaven bir süper arkadaşlar. Yeni güncellemeleri de böyle gösterdim size arkadaşlar. Yeni güncellemeler böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Baya güzel. Lara ne yapıyorsun? Wednesday'e benziyor. Ne oluyor oğlum? Wednesday arkamda lan Lara bir de ismi. Wednesday Addams. Evet arkadaşlar. Oğlum ablam ne yapıyor lan? Ablam herhalde şehir meydanında. Onun yanına mı gideyim? Özür dilerim. Yok.
Neyse hadi bakalım.
Trende sonra videoyu da sonlandırayım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar binelim. Yani şöyle oturacaktık arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya gideyim. Nereye geldik? Oğlum oturma. Heh. Tamam arkadaşlar baya güzel bir yere geldik arkadaşlar. Burası neresi arkadaşlar? Issız adaya mı geldik? Oha. Ya biz burayı zaten biliyoruz arkadaşlar. Gele gele buraya mı geldik? Neyse arka sokaklar var.
Hadi bakalım.
İşte arkadaşlar arka sokaklarımız da var.
Hadi.
Zaten burayı hep biliyorsunuz arkadaşlar. Neyse. Brookhaven'ı belki yeni biliyorsunuzdur ya. O yüzden göstereyim dedim ben de.
Hadi bakalım.
Şöyle aqua parkımızın da yüzelim arkadaşlar. Aqua parkta da yüzelim. Oh. Çok güzel. Bu aqua parka bayılıyorum arkadaşlar. Neyse zıplayalım. Allah! Olamaz. Hatırladım. O anı hatırladım. Olamaz. Bu bizi uzaya kadar zıplatıyor arkadaşlar. Vallahi billahi.
Allah. Gideceğiz sanırım. Allah.
E çok çok da yükseğe zıplatmadı arkadaşlar. Neyse. Gideyim ben de arkadaşlar. Evime doğru gideceğim. Tren istasyonuna. Evet arkadaşlar bu kadar güncelleme biliyorum oyunda arkadaşlar. Siz de şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Tut tut tut. Harika M Ç U.